Gidelim mi abi?
Kankam ne haber? Hop. Garibim ya. Kanka ne haber? Öldü. Aşağı mı atladı buradaki? Yo, burada. Ne haber baba?
Abi burada burada burada.
Beklemiyordun değil mi beni? Ha? Oy! <laughs> Selamlar sevgili değerli YouTube sevenler, değerli dostlarım. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Dostlar, eee, bugün aha kar buldum. Aha adam var. Kanka hey, vuramadım. Allahu Ekber. Kanka ne yapıyorsun? Aa çanta mı alıyorsun? Çantayı sal ya. Hadi gel seni yumrukla öldüreyim. Mobilden oynuyor herhalde arkadaş ya. Görmedim.
Evimiz abi.
E, kar var elimde ya Enes. Niye kimse yok?
Abi bende de
Allah Allah.
var abi var.
Ben mi görmüyorum?
Arka evimiz var abi hemen.
Dur bir silah bulayım şuradan da. Ha M yedi yüz altmış iki.
Hemen şu ev.
M yedi yüz altmış iki de güzel silahtır ya.
Daha iki evde de birer tane var. Gidelim mi abi yine?
Kankam ne haber? Hop. Kimmiş? LOL'müş. LOL oyna. Kanka sen LOL ya. Aynen sen LOL'e devam et. Sal P U B G'yi. Enes ölme geliyorum.
Bana geldi şu adamı rushlayalım sonra o gelsin diye.
Tamam hadi rushlayalım gel. Gir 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 gir. Poto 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 poto. Ee adam yok. Kanka neredesin? E, M, M dört yüz var. M dört yüz almayacağım ya. Aha yakında.
Yeni mi yandı benim evde?
Yakında la buralarda. Adam ölmüş buradaki.
Eve girdi abi, bizim eve girdi.
Allah Allah. Aşağı atladım ben. Nerede abi bu?
Ha şu ev, ikisi de şu ev.
Allah. Tamam abi. Helal olsun Enes. Şurada bir kit basayım. Ben nasıl oldu orada ya? Çok sekti silah. Dur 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 dur.
Dönelim abi eve.
E, rushlayalım mı?
Öldüler abi öldüler. Dönelim diğer tarafa.
Aa, nasıl ikisini de mi vurdun? Helal lan sana.
Bir enerji basaydım fena olmazdı lakin. Dürbünüm yok.
Benim de yok abi şu an. Sıfır X sıfır.
Kör ateş ediyorum. Değdi bir iki mermi. Abi vuramam ki ben böyle, çok zor.
Aha vurdum.
Helal, ben bir ağrı kesici basayım. Lan oğlum bassana, niye bıraktın? Bak yine bırakıyor ya Allah'ım. Ya yön versene Enes.
Abi şu baygın adam şurada.
Şu lazeri şuna takalım.
Allah'ım bu ne? Çıldırdım.
Araba var. Ama arabanın oradadır ya. Dur bakalım. Ben sağdan rushlayayım.
Yok abi ya. Şu evin burada ha.
<laughs> Enes. Helal lan sana.
Yok abi baygın da.
Ha, baygın mıydı? E ya ver M dört yüz. M dört yüz candır ya. Buggy var, araç var. Direkt gel gel gel.
Harbi.
Direkt drop'a gidelim. Ha, drop hemen iki yüz kırka.
Kara alayım da abi aldım.
Hadi bakalım, drop'ta ölmemiz yok mu Enes? Beni yönlendirsene, drop'a bakamıyorum.
Bakıyorum abi. Düz gitsen.
Dur dediğinde duracağım.
Tamam abi. Düz devam. Kayada dur abi. Heh, burayı. Uzak kaldı sanki ama.
Neyse.
Böyle olması iyi ya.
E, problem yok, problem yok. De yolun ortasına mı düşüyor? Aa, çok açık kalacağız ama.
A F K var abi. A F K değil.
Lan bir şeyim yok, skopum yok. Vurdum. Ya sıkmayalım bence onu ya. Sal sal onu sal. Botçuk ya, botçuk. Garibim ya. Sana sal deyip beni vuramam.
Abi
Gel gel A V M'yi al gel.
seviye kaskın var mı abi?
Var var.
Evet tamam. Orada varsa ben alayım da. Yokmuş.
Ha ben, ben oradan mı almışım? Hmm. Anla ki.
Şu A K M'yi alacağım ya. Dürbünüm yok. Karda kullanırım.
Yürü yürü. Tamam bekle, ben arabaya getireyim.
Ve adam yine yok abi.
Benim de dürbünüm.
Dürbün bende de yok. Lazer var ya. Nereye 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 yolla.
Hmm.
Grab kırasa mıydı?
Abi burada
Oğlum gideceğiz.
içeride M dört gördüm sanki.
Lazımsa döneyim. Benim de var.
Yok abi. Bende A K M X T var.
O ne lan A K M X'te? Daha çok vuran A K M.
A K M'nin daha güçlüsü herhalde.
Ben de gördüm A K M X'teyi de. Ben dedim herhalde normal A K'dir diye almadım.
Hiç bilmiyorum ama aldım. A K M'nin daha güçlüsüdür herhalde yani.
Yani. Öyle yani drop'tan çıkarsa çıktıysa tamamdır işte.
Aynen. Tepe tarafındaydı galiba drop.
Drop mu?
Hmm, drop kırmızılığı gördüm ama.
Allah Allah, yok mu adam?
Sönmüş.
Nereye gidelim?
Ama Blomster'e mi baksaydık? Alandan çıkacaklar ya.
Nereden? Blomster.
Blomster.
Hadi bakalım. Bakım. Hadi bak. Ah, sanırım iyi kurtardık. Buggy var la burada. Allah Allah. Var mıdır adam?
Yok abi galiba ya. Ben bir tane lazer bulma. Hah, holo. Gel buraya, seni alacağım.
Aha altı x. Gel. Neyse dur dur ben senin yanına geldiğimde sana vereyim.
Adam mı? Değilmiş. Yani korktum adam diye.
Oo tamam.
Sende var. Sende yoksa abi sen kullan.
Al al attım. A V M var sende ya. Aa drop var yüz elli beş atla. Gel beri yar gel beri. Hayır. Lan M'ye basacağım şeyi çekeceğiz diye işareti. Ya hayır ya. Aha tamam.
Aha tamam.
Arabanın şarkısı da güzel.
Hemen şu.
Lan oğlum sürekli şey oluyor ya. Gideceğiz inşallah bugün arkadaşlar. Şöyle şöyle. E millet yok abi. Nerede millet?
Biri dur oğlum almışlar lan, ananı satayım.
Dikkat dikkat dikkat.
Gördüm. Lan düştük ya la. Hadi next. altı x'ini konuşturacaksın sen.
Abi adamı görmüyorum ki. Yeni gördüm de açım yok.
Dur dur, acelesi yoktur.
Şu bir vurulur. Baygın.
İşaret versene baygın olanı.
Şuradalar abi. Ay yakın işte oranın. Ha şurada.
Lan oğlum elim karda kalmış. Zoom açıp taramıyorum ben de.
Vurdum abi.
Kanka ne haber? Bir daha var.
Şurada.
Sen mi sıktın? üç x var. Lan ben aldım üçü. Al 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 üç al.
İşte alayım mı?
Ha, kompansatör var.
Abi ben de M dördü alayım.
Onu da al. Kaçırma. Bir bandaj atalım ya.
Abi A V M'yi almayacak mısın?
A V M mi vardı? Ha vardı.
Mermisini vereyim abi ben. Ben verdim. Bir dakika.
Dürbün yok ama ya.
üç x vereyim mi abi? Ben lazer kullanırım.
Ya hayır hayır şey bende de üç x vardı, şeyi yok. A V M dürbün. Neyse artık üçü değiş tokuşlu daha iyi şey yaparız ya. Neyse hadi binelim arabaya.
İyi be, bu da güzel oyun oldu.
Kaç kill var?
dört.
Bir dörtte bende var.
İyi.
Bence şu anlık
Son kalan beş.
ya gezenelim ya, ne olacak?
Şu evler galiba.
Gördüm gördüm, şurada duralım. Sıktım, vurdu vurdu vurdum vurdum. E'de. Evin hemen altında.
Çok hızlı gitme abi de.
Burada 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 önümde. Öldü. Biri daha var.
Kaç geri, bas geri, bas geri, bas geri. Kanka vurayım mı seni? Hadi, hadi popon bir tane, bir tane, bir, birer birer. <laughs> Önümdeki evde, evin içinde.
Bombalama yaptım abi.
Öyle. Aman dikkat. Benim evde mi? Yeşil evde değil mi? İyi, ben rushlıyorum.
Uzak da var. Hemen orada var.
Lan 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 lan, merdivene sıkıyorum. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Canaz dur dur dur, hiç gerek yok. Bekle, sağlık kitini basıyorum. Lan oğlum ben adamı eğim adamda ama benim sıktığım yer merdivende. Adam bomba atıyor. Oha hala atıyor. İki tane attı. Ya dur sen atarsın biz atmaz mıyız be kardeşciğim? Üst kata bomba attım iki tane. Başkaları da mı var ya? Aşağı mı atladı buradaki? Yok burada. Ne haber baba?
Abi burada burada burada.
Beklemiyordun değil mi beni? Ha? Sen nasıl düştün?
Burada burada burada. Bir tane takım daha var.
Evin içinde mi?
Canı yok abi.
Evin içi mi?
Aynen aynen üst kat. Aa, abi kurtardı adamını ya. Tüh. Bana gelebilir misin abi?
Üst katta mı?
Hemen balkon arkasıyım ama.
Oy!
Helal be.
<laughs> Babacığım. Temiz.
sekiz leş, dört leş, etti on iki.
Hadi. Evet değerli dostlar, burada videonun sonuna gelelim. İzlediniz, teşekkür ediyorum. Vakit ayırdınız. Allah'a emanet olun. Hele ki sağlığınıza çok çok dikkat edin. Daha sonra görüşmek dileğiyle. Bay bay abi.